Hakkı geldi bize ondan kurbana, el anası yengelere kurban haydi. Benim yarim yeni gelmiş yayladan, hoş geldine varamadım, aradım haydi. Haydi, haydi, atamaz oldum.
Tarımsal üretimin bu kadar yoğun olduğu, bu kadar güzel yapıldığı, kaliteli ürünlerin yetiştiği bir bölgedeyiz. Coğrafi işareti alarak Gezende Eriği'nin Türkiye'de tanıtılması, yayılması ve de pazarlanması noktasında çıkan yolculukta bugüne kadar gelindi. Bugün 14.sü düzenlenen Erik Festivali ile beraber bizler de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak hem Gezende Eriği'nin tanıtılması, bu ürünün desteklenmesi hem de ürünümüze katma değer sağlanması amacıyla kooperatiflerle beraber yaptığımız görüşmeler neticesinde burada üretilen 5000 ton eriğin hem pazarlanmasını sağlamak hem de pazarlanan bu ürünün ederinde satılmasını sağlamak amacıyla buraya bir erik boylama makinesi desteğinde bulunmuştuk. Amacımız sürdürülebilir bir tarım destekleriyle beraber gerçekten bölgenin kalkınmasını sağlamak. Evet, coğrafi işaretli ürünlerde Gezende eriğimiz var. Mersin genelinde de 23 farklı üründe de coğrafi işareti aldık. Burada dediğiniz gibi belki elma, Gülnar'da badem olmak üzere bu ürünlerle de ilgili coğrafi işareti çalışmalarımız Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak devam ediyor. Bir de fidan desteklerini vermeye devam ediyoruz. Destek vermeye de devam edeceğiz. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde bir Bir ziraat mühendisi, bir belediye başkanıyla çalışmanın ayrıcalığını yaşıyoruz. Onun göstermiş olduğu yolda destekleriyle beraber üreticinin yanında oluyoruz ve olmaya da devam edeceğiz.
Açarsın, yürüdükçe gül saçarsın, yollara yayla güzeli. Haydi biraz hareketleniyoruz.
Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim aşkımı. Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını. Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam karanlıktır. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam karanlıktır. Bana senden başka ümit olacak hiç kimsem yoktur. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ne köşküm sarayım, ne servetim var. Ne malım ne mülküm ne şöhretim var. Ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, biz buyuz. Ben buyum sevgilim.
Gayet güzeldi, çok eğlendik. Olumsuz hava koşullarına rağmen çok güzeldi, eğlendik.
Baktım yarın kapıları
Mersin'de yaşıyoruz, festival için buraya geldik.
Zaten günlerde yaşadığımız bir ayrıcalık. Gülnar'ı seviyoruz. Bu ayrı bir güzellik, bu festival bir şans. Bu festival günlerin ayrı tanıtılmasını sağlıyor.
beklemeli olsun.
Gerçekten etkili buldum. Çok güzel. Ve çok faydalı olduğunu düşünüyorum böyle etkinliklerin.
Haydi bakayım ellere bak.
Ya Türkiye genelinde tanıtım açısından faydalı oluyor tabii.
Vay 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 vay. Ayna.
Burayı hiç bilmeyen insanlar vardır. Oralar için de çok faydalı olduğunu düşünüyorum yani.
14.sünü düzenliyoruz festivalin.
O şirin sözlerine hayranım gözlerine.
Çok mutluyuz. Yani aslında bizim için bir reklam da oluyor. Yani coğrafi işaretli bir ürünümüz var, erik.
Bakma sözlerine, gel yanıma gel.
Onun reklamını yapmak bizim için çok gurur verici de bir şey bir taraftan.
Gel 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 yanıma gel.
Eğlenceli de.
Gel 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 yanıma gel.
Ailemiz, arkadaşlarımızla birlikte geldik.
Gel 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 yanıma da.
Mutluyuz. Kültürel bir etkinlik.
Sakın eller duymadan.
Kültürümüze sahip çıkıyoruz.
Mersin'den geliyorum buraya. Çok beğeniyorum. Çok güzel bir çalışma olmuş.
Gerçekten insanları mutlu ediyor. En azından bir eğlence. Yağmur da yağsa mutluyuz.
Açılmışsın ve açmışsın, dillere yayla güzeli, dillere yayla güzeli.
Biliyorsunuz yaşam şartları biraz bizi yoruyor ama bu şekilde mutlu olabiliyoruz.
Gülnar'a şöyle Gülnar'ı ve Gezende'yi tanıtma amacıyla güzel bir program oluyor.
Bizden teslim alsın. Bir tane altın küpe gördünüz bu şekil. Anneler gününde yazık düşmesin.
Gezende eriğini ve tanıtımı için
Yerini bozsun.
Altın mı acaba? Belki altın değildir ya.
güzel bir program. Severek takip ediyoruz ve buraya sürekli katılımda bulunuyoruz, geliyoruz.
Acaba kulaktan nerede düşüyor? Sen misin? Sen değil.
Sanatçılarımız da çok güzeldi.
Ceyhan'da mı?